Herkese selamlar. Bugün 23 Haziran 2020. Eşim Ayşegül'ün doğum günü. Ona sürpriz bir yemek hazırlayacağım. Onun sevdiği, en çok sevdiği yemeklerden hazırlamaya düşünüyoruz. Nasip olursa. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Beğen tuşuna basarak desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler. Önce işe salatayla başlıyoruz. Soğanlarımızı jülyen jülyen kesiyoruz. Şu anda soğanlarımızı jülyen jülyen doğruyoruz. Ve bitmek üzere. Bunları önce bir çanakta güzelce biraz tuzla beraber karıştırıp tuzladığımız, tuzlu suya yatırdığımız soğanları sıkıp güzelce marine ettikten sonra sumak eşkimizi bol sumak eşkili söğüşümüzü yapıyoruz. Görüyorsunuz. İsteğe göre biraz biber atabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ben biraz tercih ediyorum. Az atarım. Renk gelsin. Söğüşümüz hazır. Eşim salatalığı niye böyle soydunuz derseniz, eşim tablacı usulü seviyor. Adana usulü. Tablacılar hep böyle yapar. Yarısı açık, yarısını soyar, yarısını soymadan yaparlar. Çünkü onun zevki, onun tadı oradadır. Biz de eşimin sevdiği, bugün ona özel bir yemek yapacağız. Yapmamız gerekiyor çünkü doğum günü olduğu için. Ona özel tablacı usulü Salatamızı yapıyoruz. Bu arada salatadan sonra da etimize geçeceğiz. Önce salatamızı yapmamız gerekiyor ki salatamız sirkeli yağ, zeytinyağı, sirke ve dinlendikten sonra servis edilecek. Ayşegül, bunlar hep senin için. Seni çok seviyorum. Karıcığım, iyi ki varsın. İyi ki oğlumun annesisin. Bakarsın, inşallah beğenirsin geldiğinde. Biraz geç geleceksin ama inşallah beğenirsin yaptıklarımı. Seni çok seviyoruz. Hem oğlum hem ben. İkimiz de seni çok seviyoruz. Şimdi domateslerimizi soymayacağım. Çünkü tablacı usulü yapacağımız için soymaya gerek duymuyoruz. Nane salatada olmazsa olmazlarımızdan biridir. Çünkü Adana'da en çok nane, reyhan, maydanoz, genelde nane çok kullanılır bizim orada, bizim yörede. Gerçekten bizim oranın kültürü, buranın Denizli'nin kültürüne hiç benzemiyor. Burada genellikle ot yeniyor. Bizim orada et yeniyor. Ama bizim orada da etin yanında ot yeniyor. Bu da bir şey yani. Evet, salatamız hazır. Evet, şimdi salatamız hazır. Salatamızı karıştırmayacağız. Sirkeye yatıracağız. Yağa yatıracağız. Şöyle mevsim salata yaptık.
Evet, şimdi eşim benden döner istedi. Tavuk döner. Daha doğrusu en çok da döneri seviyor. Ağzını aradık biz. Döner olsa yerdik akşam dedi. Biz de ona karşılık bir döner yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Yaprak yaprak açıyoruz şöyle. Şöyle yaprak yaprak açalım. Evet, şimdi etimizi doğradık, dönerimizi. Güzelce. Yağısı yanıyor. Biraz tuz. Şöyle. Şimdi etimize bolca kekik. Kekikler kendi ürünümüz. Kendi yetiştirdiğimiz kekikler. Biber köyden, Adana'dan geldi. Kırmızı biber kendimizin. Somak eşkisi yine kendi tarlamızın oradan kendimiz topladık. Her şeyi kendimiz topladık. Yani her şey kendimizden. Her şey organik. Evet, şimdi dönerimizi atalım şöyle. Bakalım ne gösterecek. Evet. Ayşegül Hanım'a döner hazırlamanın tuzundayız.
Arkadaşlar etimiz oldu. Şimdi servis yapacağız. Ayşegül'ün gelmesine de çok az bir zaman kaldı. O gelmeden de bitirebiliriz inşallah. Evet. Ayşegül'e güzel bir servis hazırlıyorum. Bakalım beğenir inşallah. Şimdi şöyle şu salatamız karışmamıştı. Bir karıştıralım bunu. Biraz limon sıkalım şuradan. Biraz tuz. İnşallah Ayşegül bunu beğenir. Beğenmesini de ümit ediyorum inşallah. Biraz ketçap mayonez. Atabilir miyiz? Ya da ketçap mayonez'e gerek yok ya. Boş ver şimdi mayonez ketçap yemesin. Ayşegül hayatım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki de bizimlesin. Seni çok seviyorum. Oğlum da seni çok seviyor. Hayatımıza girdiğinden bugüne seninle çok şeylerimizi paylaştık. Seni çok seviyorum. Hakan. Kendine iyi bak. Ayşegül geldi. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Gel. İyi ki doğdun Ayşegül.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Hayatımızdasın. Gel, sana sürpriz hazırladık ama inşallah beğenirsin. Şöyle balkona doğru. Mumumuz yoktu ama olsun yine de. Sana bir sofra hazırlayabildim. Bir güzel sofra hazırlayabildim sana.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İyi senelerin olsun.
Amin inşallah hep beraber.
Bizimle olsun.
Hep beraber.